Yine Eyüpspor 2. Lig B kategorisinde kırmızı grupta yer alıyor. Arkadaşımız Gökmen Takineci bugün Eyüpspor'da antrenmanına gitti. O dört futbolcu kimmiş bakın neler söylediler izleyelim.
Şu anda Eyüpspor'un tesislerindeyiz. Bir dönem Süper Lig'deki yıldızlar şimdi Eyüpspor forması için ter döküyorlar. Az sonra Ali Cansun, Ahmet Dursun, Murat Şahin, İlyas Kahraman gibi isimlerle röportajlarımızı gerçekleştireceğiz. Eyüpspor Teknik Direktör futbolcusu İlyas Kahraman yanımızda. Uzun yıllar Süper Lig'de Galatasaray'da forma giydiniz. Şimdi Eyüpspor'un başarısı için ter döküyorsunuz. Hem teknik direktörlük hem futbolculuk yapıyorsunuz. Görüşlerinizi alalım.
İki maçlık bir sakatlıkta bir dönemim vardı. Hani arka elimde yırtık vardı. O dönemde hocalık tam olarak hocalığa kendimi kaptırdım. Yıllardan beri de bir Bank Asya hasreti var. Taraftarın, herkesin bu yönde isteği var. Biz de buna cevap verebilmek için biraz geride kalmış gibi görünse de yine de 9 puanlık fark kapanmayacak bir fark değil.
Şimdi de Ahmet Dursun yanımızda. Ahmet merhabalar.
Merhaba.
Uzun yıllar Beşiktaş'ta forma giydin. Özellikle Barcelona maçında attığın gollerle taraftarların sevgilisi oldun. Şimdi Eyüpspor forması için ter döküyorsun.
Kocaelispor ve Beşiktaş'tan sonra yani kendi evimde gibi mutlu olduğum yer Eyüpspor.
Ahmet Dursun Seba gitsin şeklinde tezahüratlar vardı Beşiktaş taraftarlarının. Ama Ahmet Dursun da gitti. <laughs> Neden?
Ben çocukluğumdan beri Beşiktaşlıyım ve ayrıldığım yani çok basit oldu benim ayrılış şeklim orada. Yani ben isterdim ki daha fazla sahip çıkılsın, evet. Ama nedense Beşiktaş'ta bu tarz değerleri zaten kaybetmeyi yani çok kolay kaybediyor bu tarz değerleri. Futbolu Fenerbahçe'de başlayan veya Galatasaray'da, yani Galatasaray'da çok fazla değil diyelim ama özellikle Fenerbahçe'de daha tutuluyor yani futbolcular daha fazla değer veriliyor.
Şimdi de yanımızda Ali Cansun var. Beşiktaş'ta yıldızın parladı. Ancak istediğini bulamadın belki de artık Eyüpspor'dasın.
Bizim için uzun bir futbol macerası oldu Beşiktaş'tan sonra birçok Süper Lig takımında dolaştım. Bu dönemde Eyüpspor'da oynamak nasip oldu bize. İnşallah burayı da Bank Asya'ya çıkartmak en büyük hedefimiz. Bunu da başarırsak ne mutlu bize.
Kırgın olduğun insanlar var mı Beşiktaş'ta?
Yok, Beşiktaş, ben sonucunda şu an bu röportajı bile yapıyorsak bile Beşiktaş'a borçluyum. Bunun nankörlüğünü hiçbir zaman yapamam. Tabii ki orada daha büyük hedeflerim vardı fakat bunu gerçekleştiremediğim için üzgünüm ama günün birinde farklı bir şekilde de hizmet etmek isterim Beşiktaş'a. Bu şekilde bir hedeflerim var.
Şimdi de yanımızda Murat Şahin var. Süper Lig'den sonra daha alt düzey bir takımda zor gelmiyor mu futbol oynamak?
Çok kolay değil ama yani futbol her yerde futbol sonuçta. Kötü bir şekilde isminin geçmesi güzel bir şey değil. Sonuçta çoluğumuz var, çocuğumuz var. Onlar da etkileniyor bu işte. Kasımpaşa'ya kadar ben hayatımda hiç böyle olaylar görmedim, yaşamadım da. Ama orada işte bir iki maç yüzünden bazı olaylar yaşadım. Yani üzüldüm tabii ki, yani kırgınım demeyeyim de üzüldüm ama sonuçta buradayız yani. Alnımız açık. Hiçbir zaman da bir sıkıntı yaşamadık.
Kim çekiyor?
Daha zayıf ama.
Evet. <laughs> Biraz sonra kilo almışlar.
Biraz daha.
<laughs>
Hayır bir de ötekiler de öyle ya. Orada herhalde belli bir kilonun altında oynayamıyorduk. <laughs> Bir abi falan yok. Gökmen kadar oynardı.
Normal işte Eyüpspor'a düşünce biraz kilo almışlar.
Abi yani futbolcu yazık günah.
Aslında bu
Ali Cansın kaç yaşında abi? 28 yani 20 yaş var aramızda ya. Bizim yaşıma gelse falan herhalde yürüyemeyecek de yazık günah.
Biraz çabuk koyvermişler. Başka yeme işi var, o biliyorlar.
Ahmet'e şaşırdım. Ahmet mesela, Ahmet çok çevik falan. Zayıf bir tip ya. Ahmet bile kilo almış.
Murat'a baksana abi.
Murat bir sene önce değil mi ya?
Ya geçen seneye kadar Kasımpaşa'nın kalecisiydi.
Geçen sene kadar Kasımpaşa'nın kalecisi. Burada bir takım olaylara maruz kaldı.
Sinirden. Sinirden kendini yemiyor.
İyi besliyorlar demek yani. Eyüp'te maşallah yemekler
Abi Eyüp'te celep çoktur abi. Keserler, biçerler, kuzular.
Tabii kurban kesmeleri orada.
Evet,
güzeller ya, kiloyu basarlar kendileri.
Orada 7 değil.
yani baksalar bu kadar kilo alırlar mı?
7 değil, 7 değil abi.
Dediği doğru abi.
Veya Süper Lig'de zaten
26, 27, bu adamların büyük takımlarda top oynarken senede oynamaları lazım olan bir dönemde nereye gelmiş?
Abi top oynaması mı oluyor? Ay hiç spor yapmasa bile yazık günah. O çocuk o kiloya çıkar mı ya Ali Cansın'a falan? Ahmet'e ne gerek var?
Her neyse canım boş ver. Gitmişler orada boş ver.
Ama güzel tesisleri kadro.
Burada bu hafta içi çok örnek bir davranış sergiledi Sayın Başkan, Karabük Başkanı Nevzat Şahin. Bütün futbolcuları fırında.